Herkese selam. Bugün sizlerle beraber Bosch'un 40 parça matkap ucu setini inceleyeceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Bu tip matkapları aldığımız zaman içerisindeki çıkan uçları çok sağlam olmuyor. Duvar deleceğimiz zaman, tahta deleceğimiz zaman ya da beton deleceğimiz zaman ayrıyetten uçlara ihtiyaç duyabiliyoruz. Bu şekilde açılıyor ve içerisinde bu şekilde tahta delmek için, duvar delmek için, metal delmek için uçlar çıkıyor. Mesela yıldız vida atacaksınız, akıllı vida atacaksınız. Buradan ona uygununu seçiyorsunuz, ucuna takıyorsunuz arkadaşlar ve bunu getirip matkap ucuna bu şekilde taktıktan sonra artık kullanıma hazır bir şekilde kullanıyorsunuz. Çıkarabilirsen şöyle biraz sert burası.
Çıkaramadım.
Bunlarla da arkadaşlar delik açabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere ucu sivri, tahtayı delebiliyorsunuz ve hani şu konsolların falan altında oluyor ya, kabloları falan geçmesi için o delikleri bununla açıyoruz. 32'lik, 16'lık ve 22'lik 3 tane içerisinden çıkıyor. Kaldırdığımız zaman Bosch yazısını görüyoruz kırmızı bir şekilde. Bazı uçların eksik olduğunu görebilirsiniz. Bunlardan metal delen uçlardan en incesi arkadaşlar benim zorlamam sebebiyle kırıldı. Aynı şekilde en büyük olanı da çok sert bir demir delmek üzereyken kırıldı. Diğer duvar delme ve tahta delme uçlarında herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Normal şartlarda arkadaşlar kendi içerisinden çıkan, zaten içerisinden duvar delme çıkmıyor. Sadece tahta delme çıkıyor. Onunla da zaten duvarı delemiyorsunuz. Ayrıca böyle bir aparata ihtiyaç duyuyorsunuz. Sen şimdi güzel bir noktaya değindin.
<laughs> Şu neymiş?
Çıkartması çok mu zor? Yani biraz sert.
Biraz sert.
Çünkü vidaları tutması için sert yapmışlar. Bu da masaya vida attınız arkadaşlar. Vida normal şartlarda bunu kullanmazsanız yüzeyde kalıyor. Ama bunu alıp biraz atacağınız yeri şöyle biraz kazarsanız bununla vidanın gömülmesini sağlıyor ve bir pürüz olmamasını sağlıyor. İçerisinden bunun çıkması da gayet güzel. Alyanları sökebilmek için de aparat çıkıyor. Zamanla kullandıkça paslanıyorlar. Yani şöyle baktığınız zaman paslanma gözüküyor arkadaşlar. Ben bunu alalı 3 yıl 4 yıl olmuştur belki de. Ve bu kullanım süresi bazında dişlerinin çok az aşındığını görebiliyoruz. Yakın çekimde zaten sizlere gösteririz. Yani zamanla, aynen zamanla.
Sık kullanmadıklarım daha çabuk paslanmış. <laughs> Çantanın kendisi de çok böyle sağlam bir şeye benziyor zaten.
Evet arkadaşlar, yani bir şeyi sağlam tutuyor. Bosch markasının çok farklı uçları da var. 30 parça olanı var, 15 parça olanı var. Yani internette baktığınız zaman birçok modeli var. Bizdeki 40 tane olanı. Bütün işlerimizi kolay bir şekilde yapmamızı sağlıyor.
Ben bunu çok beğendim.
Neyi beğendin?
<laughs>
Ya zaten plastiğin içinde olması hani sıkı bir düzen sağlıyor. Alet edevatlarınız çok dağılmasını istiyorsanız arkadaşlar toplu bir şekilde bunu kullanabilirsiniz.
Her yere sığabilecek bir şey.
Her yere sığabilecek bir şey. Şöyle kapatıyorsun mesela. Şöyle de bir kilit mekanizması var. Gördüğünüz üzere bu şekilde ufacık bir çanta. Şöyle de bir asma kulbu var. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz.
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.